Ya ben bireysel olarak performansımı konuşmayı sevmiyorum açıkçası. Önemli olan tabii takımın kazanması ve galibiyet almamız. O daha önemli benim performansımdan. Arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Gerçekten çok iyi hazırlandık bu kamp. Önemli maçlardı bizim için. İnşallah dediğim gibi diğer kampta aynı performansı gösteririz. Ya şimdi şöyle tabii benim için abilerim her zaman benim için efsanedir. Biliyorsunuz Arda abi, Emre abi, Rüştü abi, diğer abilerimle aynı formayı paylaştım. Bu benim için ayrı bir gurur. Onlara da teşekkür etmek istiyorum. Ben onların sayesinde de önemli bir oyuncu oldum. O yüzden teşekkür etmek istiyorum onlara. Eski hocalarıma çok teşekkür etmek istiyorum. Çok mutluyum. Ya, hedefimiz tabii ki Dünya Kupası'na katılmak. Önemli adımlar attık. Yaklaşıyoruz. İnşallah nasip olur.
<laughs> İbrahim Başkan'a biraz baskı yaptık Kocaeli'de oynansın diye. O yüzden onun hakkını verdik. Bizi de mahcup etmediler. Çok mutluyuz, çok gururluyuz. İnşallah böyle devam ederiz. 6 puanı çıkardık farkı, evet. Böyle oynarsak zaten bütün maçlarda çok iyi performans göstereceğimizi düşünüyorum. Bugün gerçekten sahaya gereken karakteri, gereken özveriyi koyduk. O yüzden ben çok ayrıyetten çok mutlu ve gururluyum. İnşallah dediğim gibi önümüzdeki iki maçta da en iyi sonuçları alıp Dünya Kupası'nda olacağız inşallah. Vallahi çok mutluyum dediğim gibi. Alpay Hoca'ya da selam olsun. Mutluyum yani. Çok ayrı ayrı bir geceydi bizim için. <laughs> Hako abi sağ olsun kafama atıyor topu ya. Bize sadece dokunmak kalıyor. O yüzden onlarla oynadığım için çok mutlu, çok mutluyum. Çünkü Hako abiyle hep konuşuyoruz maçtan önce Arda'yla da. Onlar sağ olsunlar, ben diyorum buraya atın diye hep atıyorlar. O yüzden çok mutluyum yani. Tabii tabii hep çalışıyoruz. Bugün şimdi Hakan Hoca da var, Hakan Balta. O da sağ olsun çok yardımcı oluyor bize. Her maç öncesi çalışıyoruz. Ya biliyorsun o konular abi biraz sıkıntılı UEFA <laughs> yine, o yüzden onlara çok girmek istemedik. Ya, sadece yani mutlu olduk. Goller üst üste gelince ayrı bir mutluluk kattı bize. Milli takımda oynamaktan her zaman zaten çok gurur duyuyorum. Çok mutlu oluyorum. Bunu da her zaman sahaya yansıtmaya çalışıyorum. İnşallah hiçbir zaman mahcup olmayız.